Herkese merhabalar. Ben Donanım Haber'den Burak Şolt ve bugün Game Garaj'dayız arkadaşlar. Yanımda yetkili bir isim var Game Garaj'dan ve Game Garaj hakkında merak ettiğimiz şeyleri soracağız. Öncelikle sizleri tanımak isteriz Bora Bey.
Öncelikle hoş geldiniz. Adım Bora Aras. Garaj Online firmasında hem genel müdür hem de kurucu ortak olarak görev almaktayım. Ee, yaklaşık e, olarak dokuz aylık bir firma, çok e, uzun bir e, mazisi yok ancak e, sektörde uzun süreden beri iş yapmakta olan e, Eksa Elektronik'in e, bir grup firması olarak kuruldu. Eksa Elektronik iki bin iki yılından bu yana Türkiye'de e, özellikle bilgisayar tarafında ve komponent ürünleri tarafında hem ithalatçılık hem de toptancılık yapan bir firma. E, bunun bir grup firması olarak kurulduktan sonra ise e, Şubat ayından itibaren faaliyete geçtik.
Şimdi Game Garaj hakkında sormak istediğimiz sorular var demiştik. E, mutlaka kullanıcıların da merak ettiği şeylerden bir Game Garaj neden kuruldu? Misyonu neydi? Mesela piyasada bir talep, bir e, talep sonucunda mı Game Garaj'ı kuralım e, şeklinde yola çıktınız? Yo veyahut bizim hani farklılaşmak istediğimiz bazı konular var. Bunlarla kullanıcıların karşısına çıkacağız şeklinde bir fikriniz mi oldu? Yani Game Garage'ın doğuş hikayesi tam olarak nedir ve şu anki misyonunuz, rakiplerinizden farklılaşmak istediğiniz şeyler neler?
Global pazara baktığımız zaman gaming tarafında ciddi bir büyüme görüyoruz. Ee, az önce bahsettiğim gibi Eksa Elektronik'in grup firması olarak kurulduğumuzda Eksa Elektronik'e çok ciddi bir miktarda e, oyun e, donanımı tarafında talepler geliyordu. Özellikle komponent ürünleri tarafında. E, ki birçok bayimiz ise buradaki e, grafik kartları olsun, anakartları olsun, işlemciler olsun e, tüketicilere satıyorlar. Ancak e, bu tarafta bir takım katma değerlerin eksik olduğunun farkına vardık. Çünkü hakikaten bir e, bilgi ve deneyim gerektiren, e, aynı zamanda doğru bir montajı gerektiren bir ürün grubu. E, biz buradan yola çıktık ama hani bir takım rakamlar da vermek istersem size, yaklaşık olarak dünyadaki e, oyun yazılımı pazarı yüz altmış milyar dolarlara ulaşmış vaziyette. Ki e, Türkiye'ye baktığımız zaman yaklaşık olarak iki bin on dokuz yılında bir milyar dolara ulaşmış bir oyun e, pazarı var. Bu vermiş olduğum rakamlar aslında sadece yazılım tarafında. Bir de donanım tarafındaki rakamlara bakacak olursak, e, oyun donanımı tarafında yaklaşık olarak dünyada elli dört milyar dolarlık bir e, pazar oluştu. Bu elli dört milyar doların ise e, Türkiye'de e, ne kadarlık bir e, oranı e, Türkiye pazarından gerçekleşti? E, yaklaşık olarak dört yüz milyon dolar civarında bir pazar. Aslında bakacak olursak e, Türkiye'deki bilgisayar pazarı yıllar içerisinde büyüdü ki e, iki bin on dört iki bin on beş yıllarında yaklaşık olarak üç milyon adetlik bir bilgisayar pazarı vardı. Ancak e, bunu geçtiğimiz yıllardaki rakamlara bakacak olursak iki bin on dokuz yılında e, yaklaşık olarak bir buçuk milyonlar seviyesine kadar geriledi. Ancak bu gerileyen pazarda e, büyüyen bir e, ürün gamına bakacak olursak oyun tarafı.
E, burada vermiş olduğum rakamlarda da yaklaşık olarak yüz altmış milyar doların, e, en az otuz beş milyar dolarlık bir kısmı ise, e, P C oyunları tarafında yapılıyor. E, buradaki sebeplere de bakacak olursak birçok sebep var. Oyun konsollarına göre çok daha esnek olması ya da işte akıllı telefonlarda oynayamayacağınız, e, birçok, e, oyunun ya da özelliklerin, grafiklerin bilgisayar tarafında çok daha rahat gerçekleşebiliyor olması.
Şimdi zaten son zamanlarda konsollar tarafında bir vergi geldi. O da bilgisayar satışlarını oyuncu tarafı, oyuncuları daha doğrusu P C tarafına çekmeye yönelik kötü bir şey oldu ama P C oyunculuğu o tarafta daha çok canlandı diyebiliriz belki de.
E, doğrudur, aslında sadece vergi değil ama geçmiş olduğumuz dönemde bir pandemi döneminden geçtik. Bu pandemi döneminde özellikle insanların daha fazla evde zaman geçirmesi ve evde sıkılmamak için de bir takım oyunları, e, oyunlarla zaman geçirmek istemelerinden dolayı ciddi bir artış oldu talepte. E, ki geçenlerde okuduğum bir haberde de örneğin, e, Steam'deki kullanıcı sayısı, aktif doğrusu eş zamanlı kullanıcı sayısının anlık olarak yirmi üç milyonlara çıkıp da, e, bir pik yaptığından, e, bahsediliyor. E, beklentiler ise yıllık olarak yüzde on ila on beş arasında büyümesi. Yani aslında bu tarafta hangi yaş grubu, e, daha çok oyunlarla ilgileniyor diye düşünecek olursak aslında bunun, e, istatistiğini de yapabilmek çok zor ama, e, on altı yaştan otuz beş yaşa, e, aslında en büyük pastayı oluşturuyor. Burada aslında kırk yaşındakiler, kırk beş yaşındakiler oynamıyor mu? Tabii ki onlar da oynuyor.
Evet.
Ama, e, ağırlıklı yaş grubu ise on altı ile otuz beş yaş arası.
Biz de, e, özellikle, e, sorular alıyoruz kullanıcılardan. Yaş kitlelerini daha çok tahmin ediyoruz. Genç arkadaşlarımız oluyor ve şu dönemde evdeyken oyundan başka gerçekten yapacak bir şey olmuyor. Bir süreden sonra puzzle yapmaktan artık insan sıkılıyor. Dolayısıyla oyun orada çözüm. Şimdi ben Game Garage'a geldiğimde orada merak ettiğim en önemli şeylerden biri. Sitesine giriyorum, bakıyorum dizüstüler var, kasalar var özelleştirebileceğim. Bunları belli bir ölçüde özelleştirebiliyorum. Peki marka ve çeşitlilik konusunda, yani ben diyelim Game Garage'a geldim. Hangi donanımları ve işte bileşenleri ilerleyen zamanlarda daha zengin bir yelpazede Game Garaj içerisinde göreceğim? Şu anda, e, bazı ürünlerde misal veriyorum bir klavye veya bir, e, fare almak istediğimde bu topladığım sistemin yanına çok fazla marka seçeneği yok. İlerleyen zamanlarda bu yelpaze nasıl şekillenecek?
E, Az, az önce bahsettiğim gibi Eylül iki bin on dokuz yılında aslında firmamız kuruldu ve ilk olarak satışa başlama tarihimiz Şubat iki bin yirmi. E, peki biz bu süre zarfında ne yaptık? Açıkçası ürün ailemizi oluşturduk. Zaman içerisinde, e, ne tür bir gelişmeler olacak kendi tarafımızda? E, ürün ailemiz genişleyecek. Burada, e, genişlemenin dışında biliyorsunuz, e, teknoloji sürekli değişiyor ve, e, mutlaka modellerinizi ve de, e, kasalarınızın görünümünü de yenilemeniz gerekiyor. E, yaklaşık olarak burada biz kasa belirleme süremizi altı ay olarak belirledik. altı ay içerisinde tüm kasalarımız zaman içerisinde bir, e, yeni bir döngüye girmiş olacak. Bahsettiğiniz gibi belki bir takım çevre birimleri ve aksesuarlar tarafında bir takım eksiklerimiz var. Bunları da zaman içerisinde tamamlamaya çalışıyoruz. Özellikle burada, e, oyun, e, oyuncuların ya da oyun fanlarının en çok tercih ettiği markalardan, e, yola çıkıyoruz. Ama bunun dışında tabii ki, e, Game Garaj markalı da aksesuarlar eklemek, e, hedeflerimizden bir tanesi.
Çünkü planları duymak önemli. Ben kullanıcının kullanıcı gözünden baktığımda Game Garage'ın sitesine girdiğimde bütün bir sistemi her şeyle beraber toplayıp çıkmak istiyorum oyuncu olarak. Yani monitöründen klavyesine, mousepad'ine kadar. Çünkü eve gidip hemen oyunu oynamak istiyorum. Böyle bir bakış açısı, açısıyla kullanıcılar elbette yaklaşıyorlar duruma. Sonrasında şöyle bir konu var. Şimdi ben girdim siteye, sistemi özelleştirdim. Ben bunu sadece site üzerinden mi satın alabiliyorum veyahut internetten alışveriş yapmaktan korkan kullanıcılar e, hala var. Bunu, bunu yadırgamıyorum kesinlikle. Çünkü kargodan yana veya işte satın aldığınız şirketten yana insanların içerisinde bazı şüpheler uyanabiliyor. Bu kesinlikle yadırganacak bir şey değil. Ben diyelim sistemi özelleştirdim, dizüstü veya kasa. Bunu sadece sipariş ve kargo üzerinden mi teslim alabiliyorum, yoksa ben buraya gelip aslında sistemi hemen sizden satın, e, te, temin etsem, alsam böyle bir şey söz konusu mu? Ve kargo sürecinde nasıl bir süreç işliyor? Yani neler, ne gibi önlemler alıyorsunuz kullanıcılara ürünlerini geciktirmemek için?
Ee, çok güzel bir soru sordunuz. Aslında birçok e, buna benzer sorular bize kullanıcılar tarafından geliyor. E, şu anda internet üzerinden satış yapıyoruz. Kullanıcı internet üzerinden kendi sistemini özelleştirdikten, kişiselleştirdikten sonra e, siparişini verebiliyor. Kredi kartıyla ödeyebiliyor ya da banka havalesiyle ödeyebiliyor. E, yaklaşık olarak biz üç iş günü içerisinde teslim ettiğimizi söylüyoruz ama bu tamamen iş yoğunluğumuza bağlı olarak ertesi günde verebiliyoruz, aynı günde kargoya verebiliyoruz. Ama maksimum üç iş günü içerisinde e, teslim edeceğimizi, kargoya teslim edecek, edebileceğimizi söylüyoruz. Burada tabii ki İstanbul'da olan kullanıcılar, ya siz de İstanbul'dasınız, gelip alabilir miyiz diyorlar. E, şu anda e, açıkçası bir e, mağazamız yok. Ancak bu tür e, talepte bulunan kullanıcılarımızı, kullanıcılarımıza da ertesi gün depomuzdan gelip teslim alabilirsiniz diyoruz. Yani kullanıcı internetten alışverişini yaptıktan sonra ürünü depomuzdan teslim alabiliyor. Ben yine ilave olarak bir şey söylemek istiyorum. Açıkçası biz bu talebi gördükten sonra e, bir showroom yapmaya karar verdik. E, tahminen Ağustos ayının sonları gibi bir showroomumuz olacak. Yine hemen ofisimizin çok yakın bir e, çevresinde diyebilirim. Ve kullanıcılarımız showroom'a gelip daha güzel bir ortamdan e, aynı zamanda ürünlerimizi deneyimleyerek e, siparişlerini de verebilecekler ya da vermiş oldukları siparişleri teslim alabilecekler.
Çünkü şöyle bir şey var, hani e, o güven meselesi diyoruz ya, internetten alışveriş yaparken yok kargom geldi neredeydi? Bunu insanlar yakında olanlar, en azından İstanbul'dakiler yaşamak istemiyorlar.
İzninizle hatta o konuda değişik örnekler de vereyim size. Biz e, kullanıcılara özellikle masaüstü bilgisayar tarafında ürünlerini gönderirken, çünkü burada anakart olsun, grafik kartı olsun, bellek olsun, disk olsun, e, farklı ürünleri seçebiliyorlar. Farklı markalardaki ürünleri seçebiliyorlar. Ancak bizim kişiselleştirilebilir e, sistemimiz üzerinde zaten uyumlu olmayan konfigürasyonları buraya koymuyoruz. Bunların kutusunu isteyen kullanıcılar oldu. Aslında kendimizi tamamen kullanıcıya göre yapılandırma kararı aldık. Biz ondan sonrasında kutuları ayrı bir kutuda göndermeye başladık.
E, ancak şunu gördük, pandemi döneminde kargoların acayip bir yoğunlaşması üzerine e, kutulardan bir tanesi müşteriye teslim edilmiş ancak diğeri teslim edilmemiş. E, burada e, açıkçası hani bir kuşkuya düşen müşteriler de oldu ancak e, kargonun bir iki saat sonra kendilerine aa unutmuşuz deyip teslim ettiklerinde falan e, bayağı bir e, şey panik yaşayan müşteriler de oldu. Bu da çok normaldir. Hani yeni kurulmuş bir web sitesi e, ne derece güvenilebilir, güvenilemez. Ancak şunu söyleyebilirim, bir call center'ımız da bulunmakta. Müşteriler e, mesai saatleri içerisinde ulaşabiliyorlar. Aynı zamanda web sitemizde bir canlı sohbet bölümü açtık. Buradan satış öncesi sorularını ya da satış sonrası kısımdaki soruları var ise ilgili teknik birimimize de aktarılabiliyor.
Çünkü hani evet, elden alıp teslim almak o, o heyecan bir farklı. Yani internetten bir şeyin gelmesiyle kargodan hani o beklentiler farklı, heyecanı kesinlikle farklı. O yüzden elden satın alma ihtiyacını ben yadırgamıyorum açıkçası. Şimdi şöyle bir şey var. Biz bu ürünü sevdik, özelleştirdik, aldık. Kullanmaya başladık ama bir şeylerden memnun kalmadık. Ya bir arıza olabilir veya bir memnuniyetsizlik. Yani o konuya çok detaylandırmıyorum, girmiyorum ama bir memnuniyetsizlik var diyelim. Ben bunu iade edebiliyor muyum? Veya iade sürecinde, iadeden önce belli bir sıkıntı yaşadığım zaman canlı kanlı birilerine ulaşabiliyorum ki söylediniz hani canlı kanlı bir teknik servisiniz var ama diyelim ki artık hani çözüme ulaştırılmayacak bir memnuniyetsizlik var. Ben bu ürünü geri iade edebiliyor muyum? Hangi şartlar içerisinde geri iade edebiliyorum?
E, tüm müşterilerimiz game garaj nokta com'dan satın almış oldukları ürünleri on dört gün içerisinde e, zaten kanunen e, iade etme hakları var. Buna cayma hakkı diyoruz. Eğer ki ürünü teslim aldıktan sonra bir problem yaşayan müşterimiz var ise e, direkt olarak bizlere telefonumuz üzerinden, web sitemiz üzerinden ya da e, web sitemizde belirtmiş olduğumuz mail adresleri üzerinden e, ulaşabiliyorlar. E, biz burada sorun yaşayan müşterilere e, çok hızlı bir şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Ki pandemi döneminde özellikle daha yeni başlamıştık. Bu tarafta gece on olsun, on bir olsun, on iki olsun e, ürünü belki akşam dokuza teslim almış müşteri. Her konuda yardımcı olmaya çalıştık. E, şu şekilde direkt olarak biz ürünü kargoyla teslim ediyoruz müşterilerin e, çoğuna. Eğer ki depomuzdan teslim almak istemediler ise. Ürün kendilerine ulaştıktan sonra herhangi bir problemleri var ise ve teknik ekibimiz tarafından bu sorun çözülemiyor ise e, bu durumda e, anlaşmalı kargo numaramız üzerinden ücretsiz bir şekilde cihazı bize gönderebiliyorlar. E, dilerlerse biz e, ürünle ilgili teknik problemleri giderebiliyoruz. Dilerlerse de iade ede-, edebiliyorlar. E, burada iki tane farklı e, ana ürün segmentimiz vardı. Bir tanesi masaüstü bilgisayarlar, bir tanesi taşınabilir bilgisayarlar. E, masaüstü bilgisayarlarda kullanıcılar e, ürünü tamamen konfigüre edebiliyorlar. Yalnız yanlış bir konfigürasyon yapmasınlar diye biz belirli kasalar üzerinden e, müşteriye izin veriyoruz konfigürasyon seçenekleri konusunda. E, farklı modellerimiz var. Örnek veriyorum bu tarafta, arka tarafta da gözüktüğü gibi e, Aquarius olsun, Pollux olsun, Mastory olsun e, ya da Omega olsun. E, burada bu kasa üzerinden müşteriler e, kasanın desteklemiş olduğu kadarıyla işlemciyi, grafik kartını, belleği, diski e, değiştirebiliyorlar. Bunun müşteriye sağlamış olduğu avantajlardan bir tanesi, E, istedikleri parçaları satın alıyorlar.
Evet.
Ancak e, bir bunun da montaj işlemi tarafımızdan yapılıyor, test işlemleri tarafımızdan yapılıyor.
Hı hı.
Ve daha sonrasında herhangi bir problem yaşadıkları zaman müşteri bize bu masaüstü bilgisayardaki komponentlerin e, arızalı olanını göndermek durumunda kalmıyor. Çünkü bunlar aslında e, bir takım teknik bilgi gerektiren konular.
Hı hı. Evet.
Yine bize ücretsiz olarak, e, ücretsiz kargo ile e, ürünleri geri gönderebiliyorlar.
Hı hı.
Biz en hızlı bir şekilde müşterinin sorununu çözüp kendilerine yine ücretsiz olarak ürünü gönderiyoruz.
Doğru.
Çünkü aslında herkes meraklı ancak e, bazı şeyleri yanlış yapabiliyorlar.
Hı hı. Evet.
E, yine ben e, basit bir örnek vermek istiyorum bu konuyla ilgili. Örneğin ya ben kendi bilgisayarımı kendim yapayım diyen bir kullanıcı anakart aldığında, işlemci aldığında aslında anakart işlemciyle birlikte çalışıyor.
Hı hı.
Ancak anakartın BIOS'unun upgrade edilmesi gerekiyor ki e, anakartın BIOS'unun ise bir önceki sürüm e, işlemciyle upgrade edilmesi gerekiyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Buna bir e, bilgisayar firması müdahale edebilir elindeki stoklarıyla ama son kullanıcı için ise e, aldığına pişman edecek durumlarla karşılaşabilir.
Hı hı. Zor, zor işler onlar için. Şimdi ileriye dönük, e, bazı planlardan da ben hani bir haberdar olmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi de dizüstü tarafı. Şu anda deliler gibi dizüstü, dizüstüler satılıyor. Çünkü insanlar evlerinden işte web konferansla beraber işleriyle alakalı şeyler yapıyorlar. E, işte şu anda eğitim tarafı dizüstü tarafından, e, işletiliyor. Hani tablet bilgisayarlar bir yere kadar oluyor bir noktadan sonra. Dizüstülerle bu işler yapılıyor. O yüzden dizüstü tarafında hem oyuncu hem de bu tür işlerimizi görecek çözümler arıyoruz ama Game Garaj içerisinde benim merak ettiğim bazı yükseltmelerle alakalı şeyler var. R T X ekran kartlı dizüstüleri mesela ne zaman göreceğiz? Veyahut iki yüz kırk hertz, iki yüz seksen hertz, e, panelli dizüstüleri mesela ne zaman göreceğiz? Bu konudaki ileriye dönük planlarınızı bize aktarırsanız sevinirim.
Ürün ailemize notebookları, taşınabilir bilgisayarları eklerken ilk başta ağırlıklı olarak e, insanların hangi grafik kartlarına e, talep ettiklerini inceledik.
Hı hı.
Açıkçası bizim ilk e, notebook serimiz şu anda Blaster adını verdik.
Hı hı.
E, Blaster serimize baktığınız zaman dediğiniz gibi R T X değil G T X tabanlı.
Hı hı.
Hem e, G T X on altı elli hem de e, on altı altmış Ti e, grafik kartlı modelimiz var.
Hı hı.
Burada ilk getirmiş olduğumuz modeller altmış hertz'di. Baktık ki tüketici tarafından yüz yirmi hertz'e talep var.
Evet.
Hemen ikinci getirdiğimiz modelleri yüz yirmi hertz'e e, terfi ettirdik.
Hı hı.
E, sizin sorunuzun yanıtı olarak ise R T X tabanlı notebook'umuz ne zaman gelecek? E, iki ay içerisinde Türkiye'de olacak.
Hı hı.
E, diğer sorunuz ise iki yüz kırk hertz'den bahsediyorsunuz.
Evet.
iki yüz kırk hertz, e, şu an için iki bin yirmi planımızda yok ancak iki bin yirmi bir yılı planımızda olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Biz de çalışmış olduğumuz tedarikçilerimizle, e, görüşüyoruz.
Hı hı.
Ama şey söyleyebilirim, R T X yirmi yetmiş, e, notebook'umuz, e, hem yüz kırk dört hertz'lik bir panele sahip olacak ve iki ay içerisinde Türkiye'de olacak Intel onuncu jenerasyon işlemciyle birlikte.
Hı hı. onuncu nesil işlemcileri ben sormayı unutmuştum açıkçası. Çünkü güncel insanlar şeyi görmek istiyor. onuncu nesil yeni işlemci.
Çünkü hani bir dizüstü alıyoruz. Ülkemiz ekonomik şartları, e, ölçüsünde bir dizüstü alıp senelerce kullanmak istiyoruz onu ve almışken iyisi olsun ki, yani en yenisi olsun ki biz senelerce bunu bir sıkıntı yaşamadan kullanabilelim. onuncu nesil işlemciler de önemli. Evet arkadaşlar, böylelikle Donanım Haber olarak Game Garage'a geldik. Merak ettiğimiz şeyleri sorduk ve ben yeterli cevapları, doygun cevapları alabildiğimizi düşünüyorum. Burada dediğim gibi özelleştirilebilir masaüstü sistemler var, dizüstü sistemler var. Game Garaj yeni bir, e, girişim, yeni bir oluşum olduğu için ilerleyen zamanlarda tabii ki Bora Bey'in de söylediği gibi, e, farklı ürünleri, ondan sonra çevre ekipmanlarını, özellikle benim me-, merak ettiğim markaları görüyor olacağız arkadaşlar. O yüzden ne diyoruz? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyoruz.
Çok teşekkürler, görüşmek üzere.